Ata Yatırım'dan herkese merhaba. Yurt içi satıştan Atakan ben. Bugün Göksel Tekiner'le beraberiz. Merhaba Göksel Bey.
Merhaba Atakan.
Bugün Göksel Bey'le beraber hisselerin teknik görünümlerine bakacağız. Ama onun öncesinde de geçtiğimiz 2 haftalık süreci ve geçtiğimiz haftayı bir özetleyelim istiyorum kısaca. Biliyorsunuz haber akışları çok dinamik şekildeydi. Özellikle İran-İsrail arasında yaşanan savaş gerginliğiyle beraber hem yurt içi piyasalar hem de yurt dışındaki dünya genelinde piyasalarda bir satış baskısı hakimdi. Özellikle emtia fiyatları volatil seyretti. Geçtiğimiz haftanın önemli gelişmesi ise bizim tarafta Merkez Bankası'nın faiz kararıydı. Merkez Bankası faizleri sabit tuttu. Piyasa beklentisine paralel olarak gerçekleşti. Hem yaşanan jeopolitik krizlerden, İran-İsrail savaşının enflasyon üzerinde oluşturabileceği baskı, enerji fiyatlarının yükselmesi gibi sebeplerden dolayı Merkez Bankası sıkı duruşunu korudu açıkçası. Sizden bir genel geçtiğimiz haftanın görüşünü alalım Göksel Bey. Hem bizim tarafı hem yurt dışı olaraktan başlayalım yavaştan.
Şimdi Merkez Bankası faiz kararına odaklıydık. Evet, Haziran toplantısında piyasa ekonomistlerinin beklentisi bir faizde değişikliğe gitmesi beklenmiyordu. Ancak açıklamanın detaylarında Temmuz ayı içerisinde bir olası indirim için sinyaller gelir mi onu bekleniyordu. Ancak öncesinde İsrail-İran arasında yaşanan gelişme ve bunun kaynağı olarak, yani etkeni olarak da enerji kaynaklarında yaşanabilecek enflasyon arttırıcı unsurlar ki Brent petrolde gördük işte. Burada Merkez Bankası'nın frene basması nedenlerinden biri oldu. Haziran ayındaki toplantıda detaylarında da hiçbir şekilde değişiklik olmadı. Sıkı politikanın devamını bahsedecek bir açıklama tonajı vardı. Bugün itibariyle sürpriz bir şey, gelişmeyle güne de başladık. İran'la ilgili İsrail'in yaşanan gelişmelerin sakinleşmesi veya önümüzdeki dönemde biraz daha bu olayın stabil hale gelmesi en azından enerji fiyatları üzerinde, Brent petrol üzerinde biraz daha pozitif etki yaratabilir. Son iki günde yaşanan geri çekiminin devam etmesi veya buralarda sakinlemesi yine Haziran ayına geçen bir şey, Temmuz ayı yani Haziran ayındaki pas geçilen faiz kararı sonrasında Temmuz'da biraz daha umutları en azından faiz indirim kararı açısından gündeme getirdi. Yani benim kişisel görüşüm Temmuz'da bir indirim gelmesi olasılığı yüksek. Yani eğer Orta Doğu'da yeni bir buhran, yani bu gelişmelerin sertleşme olasılığının zayıflaması halinde Temmuz'da biraz daha olasılığı artan bir şekilde faiz indirim sürecini fiyatlamaya başlarız. Yeter ki bu Orta Doğu'daki jeopolitik risk algısı biraz daha arka planda olsun.
Tabii bugün gelen ateşkes haberiyle beraber özellikle Ağustos ayında da Merkez Bankası toplantısı olmayacağını göz önünde bulundurduğumuzda Temmuz ayında bir faiz indirimi kuvvetli muhtemel gözüküyor. Özellikle Mayıs ayı enflasyonunda da beklenti altında gerçekleşmişti. Yaşanan süreçte eğer jeopolitik risklerin ortadan kalkması, bir nebze olsa sakinlemesi Merkez Bankası'nda faiz indirimi konusunda da elini kolaylaştırıyor. Bu haftaya geldiğimiz noktada dediğim gibi dün özellikle yine satış baskısı hakimdi BIST 100 tarafında. Bugün gelen ateşkes haberiyle beraber BIST 100 endeksi de yukarı yönde hareket etti. Tabii ben BIST 100 endeksine girmeden önce emtialardan başlamak istiyorum. Özellikle savaşın etkisiyle beraber, gerginlikle beraber Brent petrol 78-79 dolarlara kadar hareket etti. Gelen ateşkes haberiyle beraber bir 10 dolarlık geri çekilme var. 69 dolar seviyesinde işlem görüyor şu anda. Sizden önce Brent petrol teknik görünümüyle başlayalım. Sonrasında yavaş yavaş bizim tarafa geçelim.
Hemen başlayalım. Grafiği yansıtabilirsek. Şimdi jeopolitik kaygıların etkisi her zaman petrol fiyatları üzerinde sert hareketler neden olmuştu. Geçtiğimiz iki haftalık süreçte de bunun yansımalarını gördük Brent petrolde. Yakın dönem açısından 75 dolar, pardon 77 dolar seviyeleri burada kritik bir direnç konumundaydı. Grafiklerde de çizmeye çalıştığımız bu ilk alttaki kanal desteği önemli, pardon direnci önemli bir noktaydı. Son 3-4 günlük süreçte burayı iki kere test ettik. Özellikle dün de bu seviyelerin üzerindeki bir fiyatlama görsek de sonrasında bir geri çekilme eğilimi yaşandı. Yani jeopolitik risk algısı biraz daha arka plana itildiği sürece burada fiyatlayacağımız seviyeleri hemen orayı da biraz daha şöyle yatırımcılar açısından daha belirgin hale getirelim. 67-66 dolar bandı bizim için kritik noktalar. E, grafikte gösterdiğimiz bir kırmızıyla çizdiğimiz 50 günlük ortalama var. Bugün itibariyle ortalamaların çevresinde de fiyatlama söz konusu. Yani geçtiğimiz haftalarda önemli bir direnç konumunda olan bu seviye artık bizim için destektir. 50 günlük ortalamanın da buralara yakın olması bu desteğin üzerinde veya çevresinde bir yeni denge çabasını beraberinde getirebilir. Yeter ki burada yani jeopolitik risk algısını tekrar alevlendirecek yeni bir gelişme olmasın. Yani mevcut durumda da 66-67 dolar seviyeleri en azından kısa vadeli seyirde bizim kritik noktalarımız. Buralarda bir denge arayışı eğer gerçekleşmemesi veya daha alt fiyatların gerçekleşmesi durumunda ilk hedeflenecek noktada 30 Mayıs'ta gördüğümüz 62 dolar. Yani biraz daha bir 6-7 dolarlık aşağı doğru sarkma gerçekleşebilir. Ancak ben mevcut durumda 67-66 bandında yeni bir denge arayışını bekler durumdayım.
O zaman altından devam edelim. Tabii bu senenin ve geçtiğimiz senenin yıldızı altın ons. Özellikle savaşla beraber yine altın ons da çok ciddi yukarı yönlü hareket etti. Yine onda da doğal olarak savaş hararetinin biraz azalmasıyla beraber bir geri çekilme gözlemliyoruz. Sizden altın onstan teknik görünümüyle devam edelim o zaman.
Şimdi hatırlarsan gün içerisinde ya da sabahları yatırımcılarımızla paylaştığımız bir altın grafiğimiz var.
Hı hı.
Grafikte de göstermeye çalıştığımız uzun vadeli bir kanal hareketinin içerisinde hareketlenme devam ediyor. Ancak tüm jeopolitik risklere rağmen 3500-3450 bandının üzerinde de bir fiyatlama görmedik yakın dönem açısından. Bugün itibariyle de bir orta vadeli trend kanalında aşağı yönde kırıldığını gözlemliyoruz. İndikatörlere baktığımızda kısa ve orta vadeli indikatörlerimizde aşağı yönlü fiyatlamanın devam ettiğini söyleyebilirim. Özellikle orta vadeli indikatör olan MACD'in şöyle biraz daha netleştirelim. Son dönemde volatiliteyle beraber aşağı yönlü fiyatlamayı devam ettiriyor olması ons cephesinde bir miktar daha bozulmayı beraberinde getirebilir. Bu nedenle bu dönem açısından yeni pozisyonlar açmayı düşünenler için biraz daha temkinli kalmakta veya kenara çekilip fiyatların yeni taban oluşumları veya yeni denge arayışları beklenmesinin gerektiğini düşünüyorum. Burada 3293 seviyesini yakından izlenmesini öneririm. Kısa vadeli görünüm açısından. 3293 dolar seviyesinin altında bir fiyatlama görürsek burada bozulma biraz daha kısa vadeli düzeltme eğiliminden bir trend hareketine dönebilir. Bu nedenle yatırımcılar açısından 3293 dolar seviyesinin kritik bir eşik olarak izlenmesini öneririm. Bu direnci, desteğin kırılması burada bozulmayı arttırır da bu desteğin altında artık satan stratejileriyle veya belli bir oranda pozisyonlar azaltılarak alt desteklerde yeni denge arayışları beklenmesi de faydalı bir strateji olacak kanaatindeyim. Atakan.
O zaman yavaş yavaş bizim tarafa doğru geçelim BIST 100 endeksine. Şimdi bugüne baktığımızda gelen ateşkes açıklamasıyla beraber piyasalar açıkçası çok ciddi alıcılı başladı. Özellikle BIST 100 endeksi güne %3'lük yükselişle 9419 seviyesinde açılış gerçekleştirdi. Günde en yüksek olarak da 9437 seviyesini gördü. Özellikle bankacılık endeksinin önderliğinde hareket etti diyebiliriz bugün BIST 100 için. Ve havacılık sektörü de uzun süredir savaş etkisiyle beraber satış yiyen havacılık sektörü de açıkçası BIST 100'e çok ciddi katkı sağladı. BIST 100'e genel olarak yorumunuzu alabilir miyim ben BIST 100 endeksinin teknik görünümüyle alakalı olarak?
Şimdi ya iki tane etken vardı. Yurt dışında faiz kararı, yurt dışında jeopolitik riskler, ancak bütün bu gelişmelere rağmen 9050 seviyesi ya da 9000 seviyesinin altında bir fiyatlama görmedik. Grafikte de göstermeye çalıştığımız bir kanal hareketi var. Yatayda devam eden volatilite aşağıda 9000 ve 8990 seviyeleri, yukarıda da 9700 seviyeleri burada kritik destek ve direnç noktaları. Eğer Türkiye için bahsedersek bir faiz indirim süreci başlaması halinde burada 9700'ün üzerinde bir fiyatlamayı görmeye başlarız diyebilirim. Bu nedenle bu süreç içerisinde faiz kararına kadarki dönemde bir volatiliteyle hisse bazlı hareketlerle devam ederiz. Yani 9700'ün üzerine bir fiyatlamayı görürsek burada artık tarihi zirveye yönelimi söz etmeye başlarız. Orta vadeli yeni bir trend hareketiyle beraber ilk etapta hangi tarihti? Daha önce bir tarihi zirve olarak takip ettiğimiz 10.276, daha yukarıda da 11.000 pardon 9 10.900 zirvesi hedeflenecek ilk yerler olur. Yani benim önerdiğim yatırımcılar açısından bu volatilitede hisse bazlı tercihlerle beraber kar alım noktalarını belli bir seviyede yakın tutarak 9700 üzerinde bir fiyatlama gerçekleşir mi? Onun izlenmesi daha yararlı olacaktır. Burada banka hisseleri özelinde biraz daha güçlü bir seyir, faiz indirim sürecinin dinlenmesiyle beraber ön plana çıkabilir. Jeopolitik risklerin ortadan kalkmasıyla beraber veya azalmasıyla beraber son dönemde ciddi bir değer kaybı veya ciddi bir darbe yemiş olan fiyatlama açısından Pegasus, Türk Hava Yolları gibi havacılık sektörü hisselerinde de yönelimi görebiliriz. İlk etapta bu seviye, bu hisselere tercih edilmesi en azından kısa vadeli yön hareketleri açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Şu anda aklamayaacaklarım da endeks açısından bu kadar Atakan.
Tamam, o zaman bankacılık endeksiyle biz devam edelim. Bahsettiğimiz üzere Temmuz ayındaki faiz indirimi, olası bir faiz indirimi fiyatlamasında bankacılık endeksinde hangi seviyeleri takip etmesi gerekiyor yatırımcıların? Özellikle direnç seviyeleri olarak hani bizim bankacılık endeksinde siz nasıl görüyorsunuz fiyat hareketlerini? Haber akışıyla beraber gün içinde çok volatil seyrediyor. Özellikle bu bankacılık endeksi üzerinde e, müşteri yatırımcıların yatırım tavsiyesi olarak sizin verebileceğiniz neler var?
Şimdi bankacılık endeksine grafik olarak da bakarsak şöyle bir orta vadeli bir trend hareketi devam ediyor. Kısa vadede bakarsak da yaşanan gelişmelerle beraber 50 günlük ortalamanın geçtiği seviyeler olan 12.800 seviyelerin civarında bir dengelenme çabası söz konusuydu. Düne kadarki süreçte 12.800 seviyeleri hatırlarsan daha önce Mayıs ayı ortasında ve sonlarına doğru da direnç noktaları olarak çalışmıştı. Artık 12.800 seviyesinin üzerinde bir bankacılık fiyatlaması gördüğümüz sürece yukarı potansiyelinin biraz daha güçlenmesi söz konusu olacaktır. Ancak ana hareketin başlayacağı nokta 11 Haziran'da test edilen 13.830 13.800 bandının kırılmasıyla gerçekleşir. Yani kişisel görüşüm gündemde yeni bir agresif fiyat, haber akışı gerçekleşmemesi durumunda 13.800 üzerinde bir fiyatlama söz konusu olacaktır. Bu nedenle mevcut seviyelerden banka hisselerine kademeli olarak alış denebilecek kanaatindeyim. 13.800'ün üzerinde bir bankacılık grafiği görürsek de artık banka hisselerinde daha güçlü bir şekilde pozisyonlar rahatlıkla açılabilir. Yukarıda da 15.900 ve daha yukarıda da 16.930 seviyeleri yaz aylarında hedeflenecek banka endeksi açısından noktalar olacaktır.
<clears throat> O zaman bankacılıktan devam edelim. Akbank hissesiyle başlayalım bankacılık endeksindeki hisselere.
Tamam, bakarsak Akbank'ta da şimdi Akbank'ta da benzer görüntü var.
Benzer bir görüntü.
Tek şey, olumlu taraf bankacılık endeksine göre 200 günlük ortalamanın üzerinde yeni bir dengelenme çabası gerçekleşmişti. Hatırlarsan 56 onu görmüştük. Geçtiğimiz günler açısından da özellikle dün de 56.30'a kadar bir geri çekilmesi yaşandı. Ancak kapanış günün en yükseğinden gerçekleşmişti. Bugün haber etkisi burada da pozitif yansıdığını söyleyebilirim. Şimdi indikatörleri çağıralım. Burada da bakarsak stokastik RSI gibi kısa vadede yön hareketini belirleyen indikatörlerde yukarı eğilim devam ediyor. Orta vadeli indikatörde kısmi olarak bir bozulma yaşansa da bugünkü alımlarla beraber burada da yönün tekrar yukarı döndüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani Akbank açısından kritik eşik 60.70 seviyesinin takip edilmesiyle daha yararlı olacak bir strateji olur. 60.70 direncinin daha önce 11 Haziran ve 12 Haziran'da gördük. Sonrasında geri çekilmeler yaşanmıştı. Bu direncin üzerinde çok rahatlıkla Akbank'ta pozisyonlar rahatlıkla arttırılabileceği kanaatindeyim. Yukarı hareketler bir miktar daha bu direncin üzerindeki bir kapanışla beraber hız kazanır. Yukarı yönde biz nereye hedefleriz dersek de 66 ve daha yukarıda da 68.40 seviyeleri bu hisse için kısa vadeli hedef noktaları olacaktır Akbank için.
TSKB ile devam edelim o zaman Göksel Bey.
Hemen bakalım TSKB. Şimdi TSKB'de de benzer bir taban oluşumunu geçtiğimiz günlerde yaşandı. Haziran'ın sonunda gördüğümüz bir 10.65 seviyeleri vardı. Geçtiğimiz 6-7 günlük süreçte de bu desteğin çevresinde bir yeni denge arayışı gerçekleşti. İndikatörlere bakalım hemen hızlıca. Şimdi orta vadeli indikatörümüz hala sat konumunda. Bu en azından yukarı hareketlerin biraz daha sınırlı kalma ihtimalini gündeme getiriyor. Ancak diğer indikatörler, özellikle kısa vadeli indikatörlerde sınırlı da olsa bir toparlanma var. 50 günlük gibi bir önemli ortalamayı bugün itibariyle test ettik ve hafif üzerindeyiz. 50 günlük ortalama geçtiği yer 11.20 seviyesi. 11.20'nin üzerinde bir fiyatlamada sınırlı da olsa pozisyonlar kademeli olarak arttırılabilir. Ancak asıl hareketi başlayacağı nokta 200 günlük ortalama geçilmesiyle olur. Bu ortalamanın geçtiği yerde 11.50 seviyeler. Yani 50 ile 200 günlük gibi iki önemli ortalamanın arasında bir fiyatlamadan söz ediyoruz. 50 günlüğün üzerinde çok rahatlıkla pozisyonlar sürdürülebilir, kademeli olarak alış denilebilir. Ancak daha defansif bir yatırım stratejisi izleyenler açısından kısa vadeli seyir için diyeyim. 11.50'nin üzerinde çok rahatlıkla burada pozisyonlar arttırılabilir. 11.50'nin üzerindeki fiyatlamalarda 12 ara direncinin geçilmesi bu hisse için 13.80 seviyelerini tekrar gündeme getirecektir.
O zaman iletişim sektörüyle devam edelim. Turkcell'den yine teknik olarak beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Turkcell'den de devam edebiliriz Göksel Bey.
Turkcell, burada da bir denge çabası vardı. Hemen grafiğini de çağıralım. Şimdi benzer oluşum burada da vardı. Son herhalde geçtiğimiz 2 haftalık süreçte 86.80 86.70 bandına destek oluşturan bir fiyatlama söz konusuydu. Ancak orta vadede de önemli bir destek noktalarına yaklaşılmıştı. Bu destek noktaları Mart 20, yani Mart ayı sonu itibariyle üzerinde hareket edilen volatilitede fiyatlamanın gerçekleştiği 83 seviyeleri. Yani 86.60-70 bandı kısa vadede, 83 bandı da orta vade açısından kritik desteklerdi. Bugün itibariyle gelen alımlarla beraber 200 günlük ortalamayı test eden bir fiyatlama var. Yani burada kısa vadede özellikle 86.80 seviyesinin üzerindeki fiyatlamalarda pozisyonların arttırmasını uygun bulurum. İndikatörlere bakarsak momentum yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Para giriş indikatörümüz olan Money Flow Index'te benzer bir oluşum var. Stokastik RSI'de gelen alımlarla beraber yukarı yönlü hareketi destekler konumda. Bu nedenle bu hisse için en azından 200 günlük ortalamanın geçtiği yer olan 91.40 ve üstündeki fiyatlarda rahatlıkla pozisyonlar arttırılabilir. İlk hedeflenecek noktada 98.20 seviyeleri olarak verebilirim. Buraya kadarki fiyat oluşumlarına kısa vade tepki hareketi olarak değerlendirilmesi öneririm. 98.20'ye yaklaşan bir fiyatlamada taşınan pozisyonlarda kademeli olarak bir strateji ile beraber pozisyonlar azaltılabilir. Ancak bu direncin geçilmesi artık 17 Mart'ta test edilen 109 seviyelerine kadar da bir yeni fiyat oluşumunu gündeme getirecektir Atakan. Mevcut görünümde 200 günlüğün üzerinde çok rahatlıkla işçi içinde bir alım stratejisiyle pozisyonlanma yapılabilecek kanaatindeyim.
Teşekkür ederiz ama enerji sektörüne giriş yapalım yavaş yavaş. Enerji yine teknik olarak güzel bulduğumuz hisse senetlerinden bir tanesi. Enerji hakkında da teknik yorumunuzu rica ederiz.
Hemen çağıralım Enerjisa'yı. Burada da bir orta vadeli taban oluşum süreci devam ediyor. Yani piyasadaki yaşanan bütün volatiliteye rağmen hemen buralarda işaretleyelim. Nerelerde bu destekler? 52,5, aşağıda da 51.20 bandı kritik destekler olarak son dönemde karşımıza çıktı. Son 3-4 günlük süreçte, yani bu haftanın başı ve geçtiğimiz haftanın sonlarına doğru da 52.50 seviyelerinin üzerinde bir taban oluşumu söz konusuydu. Bugün gelen alımlar genel olarak bu hissede de pozitif bir fiyatlamayı beraberinde getirdi. Kısa vade indikatörlerde hafif toparlanma çabası var. Diğer dikkat çeken unsur orta vade indikatörümüzün tekrar al sinyali üretmiş olması. Bu nedenle Enerjisa içinde yukarı yönlü hareketlenmenin biraz daha güçlendiği bir seyir bu hafta itibariyle görebiliriz. 50 günlüğün geçtiği yer olan 55.20-25 bandının kırılması hareketi biraz daha hızlandıracaktır. Hemen şöyle bir trend çizgimiz de var. Onu da çizelim.
Dikkat ederseniz bugün itibariyle de bu orta vadeli trend çizgisine çok yakın. 50 günün geçilmesiyle beraber artık önümüzdeki süreçte bu orta ve uzun vadede geçerli olan düşüş trendinin de kırılma olasılığı güçlenecektir. Kişisel görüşüm burada da 50 günün üzerinde bu ilk etapta biraz kademeli bir alım stratejisiyle çok rahatlıkla pozisyonlanma denenebilir. 58.25 ara direncinin kırılması ise yukarı eğilimi kısa vadeli bir trend hareketinden orta vadeli bir trend hareketine çevireceği de göz ardı edilmemeli.
Biyoenerjiden devam edelim Göksel Bey, yine enerji sektörüne girmişken.
Biyoenerji hemen çağıralım. Biyoenerji son 2-3 haftalık süreçte 50 günün üzerindeki bu kırmızıyla işaretlediğimiz ya da çizdiğimiz ortalamanın geçtiği yer 50 günlük üstel ortalama. Bu seviyenin üzerinde fiyatlamaların ya da satışların karşılandığını gözlemledik. Teknik göstergelerde bakarsak hemen karışık seyirle beraber orta vadeli indikatörün özellikle al sinyali üretmiş olması biyoenerji açısından da yukarı yönlü hareketlenmenin biraz daha devam etme olasılığını arttırıyor. Son günlerdeki volatiliteyle beraber 21.10 seviyesini yakından izlenmesini öneririm. Bu seviye kısa vadede bir stop loss noktası olmak koşuluyla taşınan pozisyonları çok rahatlıkla sürdürebileceği kanaatindeyim. Kısa vadeli fiyat hareketlerine eşlik edebilecek yatırımcılar için de bu seviyenin altında zarar kes çalıştırma koşuluyla çok rahatlıkla biyoenerjide de pozisyonlanma yapılabilir. Yukarı yönlü fiyatlamalarda 23.62 seviyesini ilk hedeflenecek direnç noktası olarak da verebilirim. Hemen hemen ne kadar var? 17, %6, %7'lik bir marjda yukarı doğru kısa vadeli görünüm açısından potansiyel devam ediyor diyebilirim.
Yayının başında da bahsettiğimiz gibi havacılık sektörüne dönmek istiyorum ben açıkçası. Havacılık sektörü de savaş İran-İsrail savaş gerginliği arasında en çok satış yiyen iki hisseden biriydi Türk Hava Yolu, Pegasus ve bugün de baktığımızda endekse en yüksekte yine tepki veren iki şirketten biri oldu. Türk Hava Yolu'nda da bir sizden teknik görünüm alabilir miyiz?
Hemen bahsedelim. Şimdi jeopolitik gelişmelerin hepsi ilk etapta yani havacılık sektör hisselerine olumsuz yansımıştı ve geçmiş dönemde de hatırlarsan Rusya-Ukrayna gelişmelerinde de benzer sert kırılmalar veya sert fiyat hareketleri yaşandı.
Hı.
Bugün itibariyle yani bugüne kadarki sürece bakarsak orta vadede önemli destek noktası olarak da gördüğümüz seviyenin altında dünkü bir kapanış vardı. Gündemin sakinlemesi veya biraz daha olumlu yönde dönmesi havacılık sektöründe hareketin yukarı yönlü devamı destekliyor. 278 ve daha yukarıda da 289 seviyeleri bu hisse açısından kısa vadede verebileceğimiz önemli direnç noktaları. Teknik göstergeler gelen alımlarla beraber toparlanmış olmasını normal karşılamak lazım. Ancak ilk etapta burada 289'a kadar bir fiyat oluşumuna eşlik edilebilir.
Yani burada yeni bir negatif haber akışı yaşanmadığı sürece bugünkü güçlü yükselişe yeni pozisyon açılması yönünde çok da böyle istekli olunur mu? Biraz yatırımcı algısıyla veya risk anlayışıyla alakalı ama mevcutta çok rahatlıkla pozisyonlar burada da arttırılabileceği kanaatindeyim. Ama 289 seviyesinin kırılabilmesi burada kısa vadeli bir yön hareketini orta vadeli yeni bir trend hareketine çevirebileceğini de söz etmek mümkün.
Teşekkür ederiz Göksel Bey. Yine şişeyle devam edelim o zaman.
Şişe son dönemlerin en zayıf hisselerinden biri.
Evet.
Yani biraz geriye gidersek yatırımcılar hatırlaması açısından 2024 Mayıs'ta hemen hemen bir seneden fazla süreçte düşen bir kanal hareketi söz konusu. 54 seviyelerini görmüştük. Bugün itibariyle de 33'e kadar bir geri çekilen hisse var. Kısa ve orta vadede trend hareketi, düşüş trend hareketi devam ediyor. Yani kısa vadede görünüm açısından ise şimdi şöyle grafikte de biraz daha belirtmeye çalışalım. Burada bir ikili dip oluşur mu diyebileceğimiz bir fiyatlama söz konusu. Ancak şimdilik net bir indikatör serisini de biraz göz önünde bulundurursak, yani kısa vadeliler yukarı gitse de orta vadeli indikatörün halen zayıf olması ve referans çizgisi olan sıfırın altında kalması bahsettiğim formasyon oluşumunu biraz göz ardı etmemize neden oluyor. Ancak yani kısa vadede bir yukarı eğilim burada söz konusu olacaktır. 32 nokta hemen söyleyelim. 32 seviyeleri diyebileceğim. Yani 31.94-32 seviyeleri burada taşınan pozisyonlar açısından kritik destekler, üzerinde pozisyonlarda çok sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Bu düşüşte pozisyonda kalanlar açısından bu desteklerin üzerindeki fiyatlamalarda da rahatlıkla pozisyonlar sürdürülebilir. Zarar kes yapmak açısından çok geç kalmış durumda ama yeni pozisyonlar içinde trade amaçlı en azından pozisyonlar açılabileceği kanaatindeyim. 34.56 seviyesinin yukarı yönde kırılmasıyla beraber bir miktar daha açılacak pozisyonlar arttırılarak ilk etapta 36.80-36.90 bandına kadar bir şişe fiyatlamasına da eşlik edilebilir.
Biraz da izleyicilerimizden gelen sorulardan devam edelim. Özellikle Tüpraş hissesi sorulmuş. Tüpraş da savaşla beraber çok ciddi yukarı yönlü Brent petrolün fiyatlamasıyla yukarı yönlü hareket etmişti. Ancak bugüne geldiğimizde yine bir satış baskısı söz konusu. Savaşta haber akışının azalmasıyla beraber, Brent petrolün de geri çekilmesiyle beraber Tüpraş'ta da açıkçası geri çekilme mevcut. Burada yatırımcılar hangi seviyeleri takip etmeli?
Şimdi yeni pozisyon için çok da önereceğim bir nokta değil. Evet, güçlü bir Brent petrol hareketiyle beraber dün 52 dolar seviye, pardon, 52 TL seviyelerine kadar bir fiyatlama gördük. Hatırlarsan 2024'ün Eylül ve Temmuz aylarında gördüğümüz bir 54-52 154-152 TL seviyeleri bu hisse açısından direnç noktalarıydı. Dün buralara yaklaşan fiyatlama sonrasında da jeopolitik risklerin ortadan kalkması veya arka plana itilmesiyle beraber hızlı bir geri çekimi yaşandı. Bu saatten sonra yeni pozisyonlar için acele edilmemesini öneririm. Taşınan pozisyonlar açısından ise eğer yani son iki günlük süreçte, önceki iki günlük süreçte hızlı yükselişte açılmamışsa yeni alımlar ya da yapılmamışsa bu pozisyonlanma 139 ve daha aşağıda da 138.50 seviyeleri kritik destekler olarak takip edilmesini öneririm. Bu desteklerin üzerinde mevcut pozisyonlar sürdürülebilir ancak 138 ve altında bir Tüpraş fiyatlaması görürsek bu dönemde pozisyonlar için bir miktar satış stratejisi veya kapatarak olası geri çekilmenin devamı halinde yeni denge araçlarının oluşabileceği bir fiyat oluşumunu beklenmesi yararlı olacağını da düşünüyorum. Yani mevcuttaki hızlı agresif yükseliş sonrasında gelen alımlar kolay kolay böyle terse de dönmüyor. Düşüşün nedeni veya fiyat hareketlerinin nedeni haber etkisini de göz önünde bulundurursak olumsuz gündemin kalkması burada fiyatların tekrar eski seviyelerine, yani 130-125 bandına kadar bir geri çekilmeyi de beraberinde getirebilir Tüpraş için.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak da yine izleyicilerimizden gelen SNGV hissesinde bir teknik görünümüne bakmanızı rica ediyorum.
NGY Osimbaş Gayrimenkul.
Hı hı.
Şimdi burada şöyle geniş bakarsak bir uzun vadeli trend hareketi etkisini sürdürüyor. Son şöyle grafiklerde göstermeye çalışalım. Hareketin başladığı yer burasıydı. Hangi tarihte? 2023'ten başlayan bir fiyat hareketi var. Bunun üzerinde fiyatlama hala yukarı doğru devam ediyor. Orta vade içinde bu şekilde çizebileceğimiz bir kanal, yükselen kanal hareketimiz var. Bu bandın geçtiği yer olan üst bantta da böyle bir fiyatlama çizebiliriz. Şimdi özetlersek uzun vadeli trendde bir bozulma yok. Orta vadeli trendde de bir bozulma yok. Son günlerde bir volatilite söz konusu. İndikatörler tekrar yukarı yönde dönüyor olması bu hisse açısından 50 günlüğün üzerinde de bir fiyatlamanın karşılanmış olmasını da göz önünde bulunduruyorum. 3.57 seviyesinin altında bir fiyatlama görmedikçe taşınan pozisyonlarda bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Yeni alımlar için ise 3.95 direncinin geçilmesini beklemek faydalı olacaktır. Mayıs ayı ortasında görmüştük bu seviyeyi. Sonrasında da volatilite artmıştı. 3.95 ve üzerindeki fiyatlarda da bu pozisyon, bu hisse açısından bir yeni alım stratejisi denenebilir. 4.35-4.40 bandı da böyle bir kırılmanın yaşanması durumunda hedeflenecek iki kısa vadeli direnç noktaları olarak karşımıza çıkıyor.
Bir de Borlease için de bir teknik görünüm alalım. Yine izleyicilerden soru gelmiş Borlease ile alakalı olarak da.
Şimdi bu liste geçtiğimiz herhalde 6-7 günlük süreçte sert bir geri çekim yaşanmıştı. Son dönemde güçlü bir yükselişten bahsediyoruz. Sonrasında gelen realizasyon eğilimi biraz daha umduğumuzdan sert gerçekleşmiş olması, bütün ortalamalar aşağı yönde kırılmış olması, <clears throat> pardon 50 günlük gibi pardon 200 günlük gibi bir ortalamanın kırılmış olması da burada olumsuz görünümü arttıran unsurlardan biri. Yeni denge arayışı 64 ve de aşağıda da 57 bandında bir fiyat oluşumu yönünde görebiliriz. Ancak indikatörleri de böyle sert kırılma sonrasında yaşanabilecek volatilite ile beraber bir miktar daha yani dengelenme çabasını sürebilecek ve sert hareketlerin yaşanacağı bir süreç bu hisse için söz konusu olacaktır. Bu nedenle bu listede yani taşınan pozisyonlar artık bu saatten sonra kapatmak çok doğru değil ama yeni pozisyonlar için de zarar stop noktalarını veya kar al noktalarına yakın tutulmasını öneririm.
Değerli görüşleriniz için çok teşekkür ederiz Göksel Bey. Yayınımız burada bitti.
Ben, ben teşekkür ederim Atakan. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.
Herkese bol kazançlı iyi günler diliyoruz.